Ikariam oyunculara Antik Yunan döneminde küçük bir kasabanın lideri rolünü üstlenme fırsatı sunar. Oyunun amacı bu kasabayı genişleterek güçlü bir medeniyet haline getirmektir. Oyun dünyası her biri en fazla on altı oyuncuyu barındırabilen adalardan oluşur. Her ada odun üretimi için bir kereste fabrikasına ve lüks kaynaklardan biri için özel bir tesise sahip. Bu lüks kaynaklar şarap, mermer, kristal ve kükürt olarak sıralanır. Tüm bu kaynaklar oyunda ilerlemek için gereklidir. Oyuncuların kaynak elde etmek için fetihler yapması veya ticaretle uğraşması zorunludur. Oyuncular kaynakları kullanarak akademiler, kışlalar, tersaneler gibi binalar inşa edebilirler. Kasaba sakinleri bilim insanı veya asker olarak eğitilebilir ya da diğer görevlerde çalıştırılabilir. Vatandaşların mutluluğu kasabanın gelişimi için kritik bir öneme sahiptir. Mutluluğu arttırmak için meyhane veya müze gibi binalar inşa edilir. Ayrıca oyuncuların adadaki diğer oyuncularla işbirliği yaparak kaynak üretimi tesislerini geliştirmeleri de mümkündür. Bu işbirliği tüm adadaki oyuncuların daha hızlı kaynak toplamasını sağlar. Ikariam piyasaya sürüldükten kısa bir süre sonra geniş bir oyuncu kitlesine ulaşmıştır. Oyun otuzdan fazla